Arkadaşlar merhaba, ben Mehmet Şahin, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şu anda içinde bulunduğumuz arazi arkadaşlar yirmi dönümlük bir arazimiz. İçinde iki yüz ağaç kadar bizim Kilis yerli zeytinimiz e, bulunmakta. E, bu zeytini arkadaşlar biz arasını geniş yazıyoruz. E, şimdi ektiğimiz bu Ayvalık Gemlik cinsleri var. Onların arasını e, sekiz sekiz, sekiz metreye sekiz metre ekiyoruz. E, bunun arası on ikiye on iki metre arkadaşlar. E, yıllardan beri böyle gelen bir adet olmuş bizde. Onun için geniş ekiyoruz. E, şimdi bugün buranın sürümünü yapacağız arkadaşlar. E, ben önce bugün bunu e, dokuzlu kültivatörle şöyle göstereyim size. E, arasını şey yapıyorum, baranlıyorum. E, baranlama arkadaşlar iki ağacın arasında, şu iki ağacın arasında e, hem sürülmedik alan hem de ot kalmamasına yaptığımız bir işlem. E, bunu nasıl yapıyoruz? Ağaçlara e, S çizerek gidiyoruz arkadaşlar. E, traktörle S çizerek gidiyoruz. Aralarına e, girip çıkıp çık, çıkmak şey, e, şartıyla. E, böyle yaptığımız bir işlem. Şimdi ben bunun arkadaşlar önce enine sonra da boyuna bu baranlama işlemini yapıp e, arkasından beşli e, pulluğumuzla bunun arasını dolduracağım. E, beşli pulluktan sürmemin amacı arkadaşlar beşli pullukla derin sürüm yapacağım. E, bu otların daha geç çıkması adına hem de daha iyi e, ölmesi adına yapacağımız bir işlem. E, şimdi önce dediğim gibi bu dokuzlu şeyle e, kültivatörle e, bu baranlama işlemini yapıyoruz. E, şimdi ben size onunla ilgili de e, arkadan kayıt alacağım traktörün arkasından pulluk üzerinde. E, ondan sonra tekrar e, beşli ile de alacağım arkadaşlar. Bir de zeytinin şöyle gördüğünüz gibi otlu halini, e, bir de en son otsuz sürül, sürülmüş halini sizlerle paylaşacağım.
Arkadaşlar e, dokuzluyla sağlı sollu baranlama işlemini tamamladık. E, şimdi ben beşli pulluğumuzu taktım. Araları onla dolduruyorum.
Şimdi bunu yapmamızdaki amaç arkadaşlar, buranın çok kaba bir toprağı var. Ee, iyi sürmediğimiz takdirde yarılacak bu toprak. Ee, ben bunu dokuzlu kültivatörle de sürüp bitirebilirdim. Ee, böyle yapınca yirmi litrede bitireceğim sürümü şu anda elli litre mazot yakarak tamamlayacağım. Ee, toprak kandırılmaz arkadaşlar. Toprağı hiçbir zaman için kandıramayız. Kendimi kandıracaktım öyle yapınca. Bir de böyle iyi sürüm yaptığınızda, yaptığımda ben biliyorum ki bu bana zeytinyağı olarak dönecek. Çok aşırı bir toplama oluyor. Bu ot sarmaşık otu arkadaşlar. Kökü çok derinde bunun. Geçirmesi çok kolay olmuyor. Bir aya kalmaz tekrar çıkar bu. Bugün <clears throat> sürüme, e, dördüncü sürümüme burası üç oldu. Pardon, bunu zeytinleri şey yapamadım. Çiçekten dolayı dördüncü sürümlerini süremedim. Bu üçüncü sürümü. Üçüncü sürüme ilk günüm bugün arkadaşlar, başladığım ilk gün. on on iki gün falan, yani Allah'tan bir kaza bela olmazsa bitiririm inşallah. Şimdi hepsini, bütün zeytinlerimi ben böyle beşliyle sürmüyorum arkadaşlar. Ee, burası hem kaba hem de dişli, biz dişli diye tabir ediyoruz. Bir toprak olduğu için e, burayı beşliyle sürüyorum. Diğerlerinde dokuzu da yine aynı işi görüyor. Kirli ya da kumlu topraklarda beşliyle de aynı buna yakın bir çutu yakalıyoruz sürüm. Dokuzlu daha çok, çok toplayacak arkadaşlar bu otu. O da boğazına dolduğu için derinliği azalacak, batmayacak bıçaklar.
Dediğim gibi toprağı kandıramazsınız arkadaşlar. Sadece kendiniz kanarsınız. Kendi kendinizi kandırırsınız. Şu anda çok güzel bir sürüm çıkıyor meydana arkadaşlar. Yani yaptığımız işi değiyor. Ben dokuzluyla burayı sürseydim şimdiye en fazla üç saat sabah öğlene kadar bitirirdim. Şu anda saat altıya yaklaşıyor. üç saat, en fazla üç buçuk saatte burayı sürüp bitirirdim. E, yirmi litre mazotla da bu işlemi gerçekleştirirdim. Ama dediğim gibi kendimi kandırmış olacaktım.